Bangkok'a yerleştim bugün. Şöyle bir yemek yemeye çıkıyorum. Yine adresim herhalde belli bir fast food zinciri, reklam olmasın. Bangkok. Geçenlerde burada depremden dolayı bina yıkılmıştı. Trafik çok yoğun. Motor sesleri susmuyor. Ee, bir kalabalık var. Aa, benzin istasyonu. Aynı bizim fiyatlara yakınmış ya. kırk iki yetmiş dokuz. Arkadaşlar Tayland'da McDonald's ve Burger King'de size ketçap vermiyorlar. Dilediğiniz kadar dolduruyorsunuz. Hoş değil mi? Ben çok hoşuma gitti. Arkadaşlar Tayland'da da Azerbaycan'da olduğu gibi Bolt çalışıyor. Bolt ile taksi çağırıyorum. Ve şu anda bir tane taksi geliyor. Sağ taraftan gelecek. Araç görünmeye başladı. Plakaya bakıyorum. Ee, kırk üç sıfır yedi ile doğru. O zaman hello. Bangkok'ta Grand Palace'ten selamlar arkadaşlar. Grand Palace yani Büyük Saray. Büyük Saray'a geldim. Daha e, yürüyüş alanındayım. Fakat şimdi bu ne abi diyeceksiniz. <laughs> Şöyle açıklayayım. Bunu giymek zorunda kaldım. Hatta satın almak zorunda kaldım. yüz e, baht, yani yüz lira gibi bir parayla. Açıkçası buraya gelmeden önce araştırdığımda da e, şortla girilmez şeysini gördüm ama benim şort dizimi aşıyor. Yani dizini kapatana kadar bir şort gerektiği söyleniyor. Yine de kapının önünde riske girmek istemedim.
yüz baht verdim çünkü daha yürüyeceğim. Hani ne olur ne olmaz içeri almazlar diyor şey yaptılar. Hesap değil, satıcı kendi oyununu oynayacak tabii orada ama ben de riske girmek istemiyorum. Çünkü çok zamanım yok. Yani ya gezecek yerler var. Şu anda Büyük Saray'a, Tayland'ın en büyük yapısı olan, en büyük mimarisi olan Büyük Saray'a giriş yapmış durumdayım. Burada biletimle giriş yaptım. Şöyle artık gezmeye başlayacağım burada. Çok sıcak ya. İlginç bir mimari. Ya bu arada arkadaşlar, e, Budist ve Hinduların tapınakları gerçekten çok sanatsal oluyor da bu burası saray olduğunu biliyorum. Ama e, bundan ziyade diyelim gerçekten Hindu ve ta-, e, Budist tapınakları da çok böyle sanata ağırlık verilmiş şeyler. Burası da öyle görünüyor. Güzel bir saray. Ben iki bin on dokuz yılında bu sarayın önünde bir nehir turu yaparken burayı görmüştüm. Yani buradan geçmiştim. Fakat içine girme şansım olmamıştı böyle. Evet, Grand Palace'den çıktım arkadaşlar. Güzel bir yermiş. Güzel, büyük bir saray. Buraya gelmek isteyen herkese tavsiye ederim. Şimdi Wat Pho, Wat Pho Tapınağı'na hareket ediyorum. Wat Pho, e, buradan yaklaşık on beş dakika falan yürüme mesafesi.
Burada da taksiciler baskı yapıyor. Ben diyor seni e, altmış bahta götüreyim. altmış fazla diyorum. Pat diye indirim yapıyor. yirmiye götüreyim diyor. Ben diyorum yürümek istiyorum. Yani yürüyeceğim ki çevreyi yani biraz kavrayacağım. Tanıyacağım. Kültür göreceğim. İnsanlar göreceğim. Yapılar göreceğim. Bir şeyler göreceğim yani burada. Hep araba araba olmaz ki. Ama şu sıcakta belki taksiye binmek gerekebilirdi de. Gerçekten su gibi akıyor terler. Wat Pho'dan merhaba arkadaşlar. Wat Pho. Belki yazılışıyla P H O diye yazılıyor. İngilizce konuşan birisi belki bunu Wat Pho diye okuyabilir ama orijinal ismi Wat Pho'ymuş. Wat Pho. Önemli bir Budist tapınağı Tayland'da. Henüz yeni girdim içeriye. Ee, neler karşılayacak beni henüz bilmiyorum daha.
ด้วยความคุ้นเคย ตื่นมาอยากจะกวาดลานบ้าน เหมือนที่เคยกวาดลานวัด แล้วก็ รับประทาน อาหาร เป็นเวลา อาจจะ มี วินัยมาก ขึ้น ผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง อายุ ได้ ทุกอย่างเหมือนจะ ได้หมด แต่ ขาดอย่าง เดียว บวชไม่ ได้ นั่นก็คือบุญนะ บุญไม่ถึงบุญไม่มี ไม่มีโอกาสได้บวช วันนี้ก็ถือว่าหนึ่ง ร้อย สี่ รูป ของสามเณร ที่เข้าโครงการ
Wat Pho'da devam ediyorum. Gezmeye devam ediyorum. Şimdi edindiğim bilgiye göre Wat Pho Bangkok'un en eski ve en büyük Budist tapınağıymış. Bugüne kadar Hindistan, e, Tayland, Kamboçya gibi yerleri gezdiğimde e, Hinduların ve Budistlerin tapınaklarını gördüm.
เป็นผู้มี บุญ ได้นำ ผ้า มา วัดประชา
Birçok tapınak gördüm. Ve hepsinde çok birbirine harika sanatlar vardı arkadaşlar.
มันเป็นการสะสม บุญ บารมี
Sanata çok önem veriliyor. Özellikle Hinduların farklı biraz.
ท่านสาม คน ในกิจกรรมนี้นะครับ
Biraz benziyorlar ama.
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะครับ ว่า ที่ มาได้ มาเจอเจอกัน
Burada az önce bir e, Budist gördüm. Hani böyle turuncu giyerler ya. Turuncu giyiyordu.
เอามาอยู่ในโลก ออนไลน์ ก็มา เห็น มี โครงการแบบนี้ ก็ ขาด พลาดโอกาสที่ โครงการ นี้ เห็นว่า เป็น โอกาสแห่งบุญที่ได้เปิดแล้ว ก็รักษาบุญ
Saç kel olur genelde. Saçı olmaz, saçlarını ke- kel yaparlar. Öyle geziniyordu orada. Bugün iyi bir D vitamin banyosu aldım herhalde ya güneşten. Çok sıcak. Arkadaşlar ayakkabılarımı çıkararak tapınağın içine geldim. Tapınağın içinde böyle şeyler var.
Evet.
เป็นวาระเป็นมงคล ทุกท่านจะไปทำบุญเพื่อ นี้ร่วมกับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม น้อมถวายพระพรชัยมงคลให้พระองค์ทรงพระเจริญ
Şu dakikalarda Budistler gelmeye başladı. Etrafta Budistler çoğaldı. Evet, görüyorsunuz turuncu giysili. Wat Pho'yu görmüş oldum. Yavaş yavaş çıkışa doğru hareket ediyorum. Şimdi Tha Tien Pier'den beş baht karşılığında, yani neredeyse beş lira, beş lira üzerinde birkaç kuruş daha düşünün. O fiyata karşı tarafa geçeceğim nehirle, botla. Bakalım artık. Biraz serinletir umarım. Çok sıcak. Elimde bir beş baht var. Nakit harcamaktansa devir parayla harcayacağım için bedavaya gelecek gibi hissettiriyor.
האדום באמצע עם הצלב
altı yıl sonra tekrar tekneye biniyorum Bangkok'ta.
סנטה מריה.
Tekne yeni yeni hareket ediyor şu anda.
לא, אני אומר, הוא צודק, שיכול להיות שה מאתיים מטר הזה שאנחנו עושים עכשיו, אם היינו לוקחים מונית, אולי זה היה לוקח לנו חצי שעה.
Wat Arun'a gideceğiz.
כל הסיפור.
Wat Arun'a yani karşıya geçmiş oluyoruz. Wat Pho bitti ve şimdi karşımıza tabii ki karşıya geçtik tekneyle ve Wat Arun'a geldik. Wat Arun girişi böyle.
Şimdi bu ücretlerden bahsedeyim. Yani buraya gelecek olanlar için. Saray beş yüz baht istedi. Wat Pho ise üç yüz baht istedi. Burası ise iki yüz baht. iki yüz bahta giriş yapıyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar Bangkok'ta bir sokağa girdim. Çok Müslüman Arap var. Resmen kendimi Suriye'de gibi hissediyordum. Bakın Arapça yazılar. Abi abartmıyorum ya. Hepsi Arap burada. İnsanlar Arap. Çok ilginç. Hello. I'm hungry. I need to eat something. Thank you. Yeni günden herkese merhaba. Bugün huzurlu bir gün, daha huzurlu bir gün için Lumphini Park adında bir parka geldim arkadaşlar. Şu an parkın başındayım. Yürüyüşe başlayacağım burada. Bu sefer yine motorla geldim. Motosiklet kullandık e, hizmet olarak. Evet. Şöyle bir doğa yürüyüşü olsun. Biraz büyük bir park aslında. Ama göreceğiz. Ne gördüm? Yani ödüm koptu ama. Aman tanrım ha. Giriyor vallahi suya.
Havanın bulutlu olduğuna bakmayın. Çok nemli ya. Gerçekten. Ter akıyor su gibi. Bu parkta da aynı New York'taki Central Park gibi basketbol alanları var. Central Park'ta futbol kaleleri de bulunuyordu. Basketbol sahaları bulunuyordu. Zannedersem göletler de var. Var çünkü gördüm bir yerde. Gezelim bakalım.